Migros İyi Gelecek Elçilerinden herkese merhabalar. Bugün sizlere Ramazan'ın en güzel, en özel lezzetlerinden olan Ramazan pidesi tarifimiz var. Hemen malzemelerimi de saymak istiyorum. Unum var, tam buğday unum var, toz şekerim, mayam, tuzum, yoğurdum, yumurtam, zeytinyağım, suyum ve sütüm var. Hazırsanız hemen tarife başlayalım. İlk tarifimizi yaparken hemen sıcak suyla sıcak sütümüz, maya ve şekeri aktif olması için karıştırıyoruz. Ardından hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Hemen şöyle mayayı ve toz şekerimi de ilave ettim. Ve şöyle hemen karıştırıyorum. Ardından mayamızın aktif olması için 10 dakika bekleyip daha sonra hamurunu hazırlayabiliriz. Ve şimdi mayamız burada aktive oldu. Hemen bir kabımızı alıyorum. İçerisine unumun hepsini ilave ediyorum. Şöyle hemen ortasına bir havuz oluşturdum. Şöyle tuzumu da kenarlarına döküyorum. Ve şimdi hazırlamış olduğum mayayı şu şekilde şöyle hemen yavaş yavaş içerisine ekleyip bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Diğer kalanını da ekleyelim. Hafif şöyle karıştırdıktan sonra içerisine hemen şöyle zeytinyağımı da gezdiriyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bu hazırladığımız hamurdan 2 adet pide çıkıyor. Bu şekilde kullanabiliriz pidelerimizi de. İki farklı şekilde de yapabilirsiniz. Ya da tek bir tepsinin içerisine uzun şekilde de koyabilirsiniz. Hamur biraz toparladıktan sonra hemen şöyle tam buğday unumu da azar azar ekleyip elimle yoğurabilirim. Hamurumu şu şekilde topladıktan sonra hemen tezgahıma alıyorum. Ve şöyle elimle hamurumu iyice yoğuruyorum.
Hamurumuz şu şekilde güzelce yoğruldu. Hemen hamuru toplayıp bir kabın içerisine alalım. Ve üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık 45 dakika kadar mayalandıralım. Daha sonra şekil verme işlemine geçebiliriz. Ve şimdi hamurumuz mayalandı. Hemen şöyle hamurumuzu yine tezgahımızın üzerine alalım. Hemen tezgahımızın üzerine alıyoruz. Ve elimizi çok hafif suyla ıslatıp hamuru tekrardan yoğuruyoruz. Ve hamurumu şöyle eşit bir şekilde yaydım. Hemen ortasından ikiye bölüyorum hamurumu. Ve bu hamurumu şu şekilde bastırarak yuvarlak bir şekilde açıyorum. Daha sonra hemen şu tam buğday unumdan biraz üst kısmına hemen şöyle çevirip biraz da diğer kısmına yayıyorum ve hemen şöyle bir merdane yardımıyla hamuru yuvarlak şekilde şekil vererek açıyorum. Ve hamurumu şu şekilde açtıktan sonra hemen yağlı kağıt serili tepsimin içerisine alıyorum. Ama almadan önce hemen hafifçe yine tam buğday unumu serpiyorum ve üzerine hazırladığım hamuru ekliyorum. Diğer hamur için de aynı işlemi yapabiliriz. Bu şekilde üzerlerini kapatıp yarım saat kadar mayaladıktan sonra artık sos işlemine geçebiliriz. Ve şimdi hamurumuzun son mayalanma işlemine gelmiş bulunmaktayız. Hemen üzerine sosu için yoğurdumu ekliyorum. Hemen yumurta sarımı da ilave ettim. Ardından çok az bir zeytinyağımı da ekleyip karıştıracağım bunu. Ve şimdi sosumuzu da hazırladık. Ve şöyle üzerine hemen hazırladığımız sosu şu şekilde sürebiliriz. Bu üzerine yaptığımız sos bu pidenin güzelce kızarmasını, çıtırlaşmasını sağlayacak. O yüzden bu sos önemli. Ve ardından pidenin şekil verme işlemine geçebiliriz. O tırnak şeklini burada yapabiliriz. İlk olarak şöyle kenarları baz alarak bir şerit oluşturuyoruz.
Ve daha sonra hemen şu şekilde son şekillerimizi de verip artık üzerini süsleyerek fırına götürebiliriz. Hemen üzerine şöyle susamımı gezdiriyorum. Son olarak çörek otumu da gezdiriyorum. Ve artık pidemiz 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında pişmeye hazır. Ve şimdi pidelerimiz hazır oldu. Hemen onları fırından alıp artık servis aşamasına geçebiliriz. Burada da inanılmaz bir koku var şu an. Çok güzel kokuyorlar. Pidelerimiz hemen fırından çıktıktan sonra üzerine bir bezle şu şekilde örtüp servis aşamasına geçebiliriz.